Ben polemiklere çok fazla girmek istemiyorum. Sadece sorduğu soruya, Artvinlilere soruyorum e, diye ifade ettiği soruya e, helal mi haram mı e, diye sorduğu için biz de e, burada cevap verme gereği duyduk. Aslında ben o soruya da cevap vermek istemiyordum. Konuşmamı yapıp hiç polemik olmadan ayrılmak istiyordum şeyden. Sonra e, Artvinlilerden öyle bir soru gelmek e, zorunda kalınca cevap vermek zorunda kaldım. Şahsımıza bir yer değil, vakıf olarak insanlara yardım etmekle bağlantılı bir vakıf kurulmuş. Vakfedilmiş de, dediğimiz e, vakfedilen paraları bir şekilde hem kurumsal olarak hem de yapısal olarak e, kullanabileceğimiz bir şeyde yine insanlara e, yarar sağlayacak, üniversite talebeleri dahil olmak üzere, fakir fukara dahil olmak üzere, yine toplumun tüm kesimlerine destek olacak şekilde bir e, yapılanmanın olduğu yerde alınan yerin helal mi haram mı kavramı çerçevesinde sorulduğunda tabii ki helaldir. Kaldı ki Artvinliler olarak değerlendirdiğinizde gerçekten bizim Anadolu kültürümüzde, sadece Artvin için söylemiyorum, köylerimizde kapıların üstünde kilitler yoktur, açıktır. Helal haram kavramında o kadar açık, herkes herkesin kapısından ihtiyacı olduğu şekilde alır ve ondan sonra gelir. Ama e, böyle bir soruyla muhatap olmak demek ki Artvinlileri bayağı e, rencide etmiş ki bu soruyu sordular. Biz de e, bu cevabı e, vermek zorunda e, kaldık. Yoksa ben polemiklere asla bu konuyla alakalı girmek istemiyordum. Bu konuyu da açmak istemiyordum. O konu, o konuşma, Sayın e, Fatma Hürriyet e, Belediye Başkanımızın yaptığı o konuşma yapıldıktan sonra da yönetim olarak da cevap vermeme kararı aldık. Vermeyelim dedik. Politikaya girmeyelim, politize olmayalım. Çünkü e, özellikle Artvinlilerin iskelet yapısını Cumhuriyet Halk Partiler oluşturdu. Yani e, baktığınız zaman e, siyasi bir arananın içerisinde kendimizi bulmak istemedik ama sorulan soruyu orada arkadaşlarımız öyle bir e, şey sorunca mecburen cevap vermek zorunda kaldık. Demek ki o sorunun cevabı helal mi haram mı sorunun cevabı bekleniyormuş. Helaldir. Vakıfların yapmış olduğu vakıflar yarı e, kamu kuruluşlarıdır. Kamu yararına olan vakıflar vardır. Vakıflar kendi tüzükleri çerçevesinde çalışan kurumlardır. Ama ilkeleri e, özellikle yardım, e, fakir ve kurabaya yardım etmek üzerine kurulmuş. En e, önemlisi de üniversite talebelerine burs vermek. Bu burada şimdi e, böyle değerlendirdiğimiz zaman tabii ki e, helal diye değerlendireceğiz.